Herkese merhaba, Level Up kanalına hoş geldiniz. Ben Fırat. Arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Adı Sword of Minecraft. Ee, şimdi bu mod, modlu survival mı? Hayır, değil. Ee, şimdi evet. Gördüğünüz gibi Not Enough Items modunu. Ama sadece böyle basit modlar var. Şimdi bu şeyin amacı ne? Bu hani böyle tam normal survival değil ama modlu survival da değil yani. Sadece birkaç basit mod yükledim böyle şey olsun diye, daha güzel yapmak için. Arkadaşlar, bu, bu seride amacımız Illuminati'yi öldürmek. Evet. Ne oluyor? Ben F'ye basınca niye koşmuyorum? Ya. Öf. Arkadaşlar, Rojda ile Minepolis diye bir serverda oynuyorduk. Orada şey yaptı. Ee, şu Chrome kapat. iki saatte açılıyor bugün nedense. Evet, e, şimdi ne modu var? Arkadaşlar söyleyemedim ya. Ee, şimdi Custom N P Cs modu var. Ee, ondan sonra bir Armor's Workshop modu var. Onu bilmiyorsunuz. Böyle mannequin diye şeyler var. Onları name taglerle şey yapıyorsunuz. Kullanıcıların isimlerini vererek onların skinlerini şey yapıyorsunuz. Öyle modlu survival gibi bir şey değil. Ondan sonra ne var? Not Enough Items modu var yani şey olarak. Ondan sonra Treecapitator modu var. Ben bir balta yapayım o yüzden.
Ah. Bir de Recipes artı modu var yani biraz daha oyunu kolaylaştırsın diye. Tabii oyun hemen böyle şey olarak yani hemen öldürmeyeceğiz yani baya biraz bir survival falan yapacağız. Böyle farklı farklı şeyler yapacağız böyle. Hani mesela bazı seriler olur ya böyle daha farklı şeyler, onun gibi ama birkaç bas- basit mod olan şey yani. Ben o zaman ilk böyle basit şeyleri yapayım. Şöyle bir kazma. Ondan sonra şöyle bir kılıç. Hemen ev yapmak için şu an bunları toplayayım. Yani farklı farklı şeyler de olacak. Yani seriyi devam et, ettiğimizde anlarsınız. Ama bilin ki bu bir normal survival değil, bir modlu survival da değil. Hani söylediğim şey yani anlamayanlarınız olabilir. Yani ama anlamayanlar da ileriki bölümlerde anlar yani ne olduğunu. Evet. Tabii şimdi Treecapitator olunca iki saatte şey yapıyor tabii. Yok, meşe ağacı kesmeyeceğim. Nerede benim crafting table? Heh, burada. Aha. Az daha düşüyordum. Şimdi bu küçük gibi görünüyor ama değil.
Şimdi dönüm gösteremem. Elimi çekmek istemiyorum. Obsidian kırıyormuş gibi. Çok gıcık oluyorum şu obsidian kırarken el, el mouse'dan kayıp şey olmasına. Arkadaşlar e, şimdi basit bir evle başlayacağım ilk başta. Ama yani böyle normal survival gibi e, bayağı bir yani build'im öyle. Ben bunu niye kestim? Ben bunu niye kestim? Yani neyse. Üf. Yakacak olur bu. Yani tam böyle kesilmiş ağaç. Aa, neyse elma düştü en azından. İyi ki kesmişim. Öyle değil. Cidden obsidyen kırıyormuş gibi ya. Arkadaşlar burada ah dur şu elmayı. Bugün şey yapacaktım. Normalde Eren'i bir şaka yapacaktım. Şimdi Asosyal T R diye bir kanal var. Bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Oradan bir şaka virüsü videosu onu yapacaktım böyle hacklendi şakası ama böyle Illuminati tarafından hacklendi şakası. Ama olmadı. Yani şimdi C S G O'yu şey olarak buldum. Yani benim C S G O'mu oynuyor yani. Erişim ta- talebini kabul ettim. Yani benim C S G O'mu kullanıyor. O yüzden aynı anda oynayamıyoruz. Ben de dedim ki bir siteden buldum, artık aynı anda oynayabileceğiz dedim. E, C S G O görünümünü verdim işte. Ama olmadı yani, böyle kom C M'de açıp aynen anında kapanıyor böyle. Hiç anlamadım nedense. Hani nedense neden olduğunu. Şöyle yapmak istemiyorum evimi ya ben. Şöyle biraz dolaşayım. Daha güzel bir yer bulayım. Bu biyoma yapmak istemiyorum evimi. Arkadaşlar evi büyük ihtimalle video dışı yapacağım. Ama game mode'dan yapmayacağım. Yani game mode'dan yapmak istemiyorum.
Normalde aslında multiplayer olacaktı. Ama şimdi şöyle bir sorun oldu. Biz server kuramıyoruz. Aa, dur bir dakika. Şöyle ben keep inventory çekeyim. Inventory, inventory değil, inven, inventory. True. Tamam. Yani keep inventory bir şey olacak bu. Evet. E, game mode'dan bir de şey yap şey yapacağım. Custom N P Cs moduyla bir tane market e, yapacağım yani. Market satıcı yapacağım aslında market dediğim. Burada garip bir şey var ya. Neyse. Oo, domuz seni öldürmeyeceğim. Arkadaşlar ben Minecraft Story Mode'da bir spoiler olacak ama yani çok spoiler olmaz herhalde. Dördüncü episodun sonuna gelmediyseniz. Ee, yani dördüncü episodun sonuna gelmediyseniz yani, yani spoiler yersiniz. Yani Ruben öldüğünden beri ben artık Minecraft'ta hiç domuz öldürmüyorum. Yani öldüremiyorum. Time set çekeyim. Allah. Kaç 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 kaç. Hayır. Bak nereye gitmiş, oradan yanmıyor tabii. Neyse onun yanına hiç gitmek istemiyorum. Aa, ben bir kill çekeyim. Mecburum. Dur o tarafa gittim, o tarafa gitmeyeyim o zaman. Ha, burada da çöl var şimdi. Bu biyoma yapmak istemiyorum ben evi. Düzgün bir biyoma yapmak istiyorum. Düzgün bir biyom ne ya? Dur. O zaman ben bir bir yani bu başlangıç bölümü olduğu için bu bölümde çok bir şey olmayacak.
Hadi hadi. Neden çık? Heh, tamam. Şöyle gidelim bir. İnşallah bir şey buluruz yani. Videonun yarısının böyle geçmesini istemiyorum. Ee, e, zaten bir şey bulamazsam da e, bu bu video hani şu an bulmuş olmam lazım. Niye? Çünkü siz bu videoyu izliyorsanız ben bulmuşumdur yani. Bulmadıysam e, koymayacağım çünkü tek biyomu dünyada ben şey yapamam ki. Hani daha düzgün bir biyom olsun istiyorum, böyle ev falan. Düzgün bir ev yapacak böyle. Zaten benim build'im böyle hani ev olarak, bina olarak böyle build'im kötü ya. Ya ama e, e, en iyi şeyimi yapmaya çalışacağım ama video dışında yapacağım. Onu da. Hani video dışında da bir şeyler yapacağım. Böyle. Ha, ben serinin adını söyledim mi? Ben serinin adını söylemeyi unuttum ya. O kadar şey söyledim. Ha, tamam, güzel bir yere geldik mi? Biz tam buraya bir gelelim. Allah. Çarptı mı? Anlamadım. Çarptı mı çarpmadı mı? Ne oldu? Anlamadım. Ha, çarptı çarptı, ben şeye basmadım ki. Yani ben de ben indim sandım. Oo, burada atlar varmış. Bu atları kullanırız ileriki şeylerde. İleriki bölümlerde.
Oo, bala bak. Blacksmith var mı? Dur, ilk Blacksmith var mı diye bakacağım. Blacksmith varsa inşallah vardır. İtemlar, yani güzel itemlar Blacksmith'te çıkıyor çünkü. Ya Blacksmith yok ya. Yani itemlar Blacksmith'te çıkıyor. Çünkü. E bunlardan da bir şey alamam ki. Ne var? Tohum var. Şey var hani, zümrüt alsam bile hani on sekiz buğday. Buralardan toplayayım diyeceğim ben. on sekiz buğdayı nereden bulayım ya? Ya Blacksmith yok ya. Neyse. Abi o tam olmamış bu. Havuçları al. Şey şu. Tamam, bütün havuçlarınızı sömürdüm. İnşallah kızmazsınız yani. Kızmazsınız değil mi? Tamam, kızmıyorsunuz. Tamam, güzel. Bütün havuçlarınızı sömürdüm. O, o havuçlar ne mantıklı da o, oradan şey yaparken. Yani diğer evlerde item olmuyor çünkü diğer köy evlerinde. Yani görüyorsunuz. Diğer şeylerde hiç item olmuyor. Patates alayım. Biraz normalde insanca alayım. Ezerek almayayım yani. Tamam, bütün patateslerinizi de sömürdüm. İnşallah kızmazsınız yani. Kızmazsınız değil mi? Tamam, güzel, kızmıyorsunuz. Güzel anlaştık. Ben bir kütüphaneci bulmam lazım. Ha, tamam, burada. Kitap alacağım çünkü onlarda. Bu kitapları neden alıyorum? Böyle enchant basmakta falan şey yapacağım yani. Kullanacağım. Tamam, kapınızı açık bıraktım. Hiç takmıyorsunuz zaten, tamam. Yani bu köylülerin bari böyle taksalar yani. Hani Minecraft'ın bir saçma yanlarından biri de o.
O zaman bu kadar şeyle evi yapmaya başlayalım. Şöyle. Ah, yapma ya. Kıracak şeyim yok ki. Baltam. Ya küçük bir ev yapayım ya. Birkaç şey. O üçüncü de hemen. Tam kaç blok burası? Bir, üç, dört, beş. Dur. Bir, beş, sekiz. Ah. İnşallah yanlış saymamışımdır. Ya yanlış saysam ne olacak? yedi, sekiz. Tamam, doğru saymışım. Güzel. Arkadaşlar e, bu videoyu da burada bitirelim. Bu başlangıç bölümü zaten. Bir köy bulduk. Evi yapmaya başladık. Şimdi evi yapmayayım, sıkıcı olmasın videoda. Yani video dışı yapacağım zaten evi. Yani direkt ilk bir küçük evle başlamayıp ben direkt şey yapmaya karar verdim. O zaman hepinize hoşça kalın. Bay bay.